Garen burada mı bekliyor acaba?
Benim Blue'da başlamış olabilirler mi ya o mallar?
Blue'una baktım. Kimse yoktu ama.
Sana güveniyorum o zaman abi.
M'sini attı.
Neyse, Ignite'lı adam zaten, sıkıntı yok da. Adamın Ignite'ına saygı duyacağız. Zaten gank'le falan keseriz de bizim jungle buraya gank atabilir mi? Meçhul.
2 kill vermemiz kötü oldu ya.
Adam. Aha. Abi.
Geldim geldim.
Feridun'um.
Tamam, dövdüm ben onu.
Tamam, arabayı kaybetsek yar.
Yok ya, ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hiçbir şeyim yok. Ha, kurbağam duruyormuş.
Pantheon yok bu arada. Pantheon yok.
Pantheon mid'deydi zaten. Gank atmış adamı.
Mid'de miydi?
Ha, base'den yürümüş.
Gitmeyeceğiz arkadaşlar. Şu gelen minyonu da alacağız. Öyle.
Hala yok. Adam var.
Base atmış ya. Burayı itip aslında dönebiliriz ya Osman.
Güzel.
Velvet Top'ta olabilirim abi.
Şuraya itip çıkacağım.
Oraya atlayıp buraya gel.
Tamam. Güzel trade attık. Çok güzel. Q'm yok. Güzel.
Bel'Veth'in infosu yok ya.
Base attım.
Azir bota geliyor.
Azir geliyor.
Azir bota geliyor.
Azir mi geliyor? Ona göre girmeyeceğim.
Wave çok kötü. Yardım lazım ama. Wave'i çok kötü.
Ultisi var mı Azir'in?
Var kanka, her şey var. Flash'ı da var.
Şimdi arkadaşlar adamda Ignite olduğu için, base de atmadığı için şu an bende bir pire oldu.
Geliyoruz kanka.
Çok güzel.
Geliyoruz yavaştan yavaştan oyna.
Az Butcher. Hey Zeynel
Sıçrası yok.
Azir'in flash'ı yok.
hadi.
Feridun.
Sıçrası yok Azir'in.
Feridun.
Hadi Zeynel.
Wave'i itmeyeceğim. Adama kaybettireceğiz burayı.
Çok iyi. Güzel takip. Şurayı itmeme yardım edebilir misiniz?
Ah be. Azir şov yapamadım.
Bunun Ignite'ı yok.
Güzel W'sunu kullandırdık.
Jhin güzel flash attı ya. Eline sağlık kanka.
Eyvallah.
İyi iyi arkadaşlar.
Kanka buradan çık. Ananı. Öldük burada kanka.
Benim,
Çık çık. Adam altı olmuş.
Ben kaçmaya çalışacağım.
Alevi verdik galiba.
Abi.
Gitmeyeceğim. Adam geç alsın farmları.
Bu maçta Jinx oynasın var ya rakip alıyor ya banlıyorlar ya. Anlaki oldu.
Bak adam
Adam farmları da alamıyor ya. Bizim için çok iyi.
Osman bende sıçra yok. Pantu atlayabilir üstüme direkt.
bizim tarafta Bel'Veth. Ona göre oynayalım. Agresif oynayalım. Base attı zaten zaten.
Güzel. Şimdi gideceğim şeyleri alacağım.
Pantheon yok.
Canları alacağım.
Zayah'ı base'e lane bakabilir. Mid'e dikkat.
Hı. İnşallah vardır burada. Varsa iyi. T nerede çıktı? Bende var ya şans yok ya. Ward varmış la burada.
Burada.
Ben bir plate aldım.
Level üstünlüğümüz var Osman.
bunun flash'ı yok ha.
Senin ne itemin var?
Kanka şu pink ward'u biri alırsa gözükmeyiz.
Ha Bel'Veth.
Azir bota inebilir beyler. Azir bota inebilir. <clears throat>
Hı, bir oldu.
Şu an midde.
Bot sattı.
Ama abi 2 ve 2 alır mıyız?
Alırız.
Tamam arkana geliyorum. Bel'Veth büyük ihtimal burada. Burayı iyi oynamamız lazım.
Oy canım sağ ol.
Ya, Azir gelecek
Ah W onu da keselim. Tamam.
O da tapa da çıkabilir. Hiçbir fikrim yok şu an yani.
Tamam kes bunu da. Çok güzel.
Nasıl oynadım? Delikanlı gibi şimdi bak.
Azir'e acil göstermeniz lazım ya.
Bence de.
Azir bilmiyoruz. Hiçbir yerde görmüyoruz.
Botta büyük ihtimal. Xayah böyle oynadığına göre.
Peki benim oyunu okumam nasıl?
Harbi o iyiydi. Oo süper oldu bu.
Azir midde kanka.
Evet istiyorum da şurada pink ward var.
Bak yürüdüğü yere bak. Yani. Bunu alalım ya pink vardı gel.
Al ping'i al bakayım. Aa Garen. Garen'e çök.
Hadi.
Koşuyorum abi.
Var mı?
Ultisi var adamın ama bak ölme.
Tamam. Yardım. Takım.
Flash attığım yerde öldüm amına.
Çok kötü oldu bu. Biraz yavaş oynamamız lazımdı.
Xayah'ın sıçrası yok.
Sonra Pantheon var arkası. Pantheon var.
Oynayışa bak. Zeynel'in bunun neyi var?
Her şey var herhalde.
Oğlum bu niye yan yan koşuyor lan?
Ultisi var mı acaba?
Deneyelim mi dive hızlıca, Pantheon yok.
Patlatacağım. Ulti patlatacağım. Bekle bir. Ulti atabilir. Tamam.
Ben gene gank yiyebilir miyim?
Yok abi ben buradayım. Yersen 2 ve 2.
Tamam.
Osman salalım burayı. Yani sen yapabiliyorsan bir şey yap.
Okey. Ya Asol geliyor.
Ha dur, Asol gelsin.
Ben geleceğim, ben geleceğim.
Tamam.
Cin sen çık direkt kanka, siktir et.
Abi
Yok arkadayım ben, girmeyeceğim.
Sana geliyor ama. Var var ya var.
gel gel oynayalım.
Tamam.
Gelmiyor. Tamam gelmiyor.
Helal.
Helal.
Eline sağlık.
Bunu alacağım.
Azir geliyor.
Kaç kaç.
Kule altı.
Salıyorum ben.
Yok yok. Şu pink ward anasını sikti mi pink ward hala alınmadı.
O canlı duruyor ya. Neyse sıkıntı yok ya.
Arkasında Bel'Veth var.
Tamam tamam sıkıntı yok. Sabaha kadar öyle beklesin geride.
Ultisi yok.
Ejder'i mi alacaklar? Herhalde Ejder'i oynuyorlar ya. <clears throat> Aynen.
Evet alacaklar.
Bu adamın canı fullendi. Pasifine sokayım <laughs> ben böyle Hero'nun ya.
Pantheon Bel'Veth burada bekliyor olabilir.
Totemi isteyecekler.
Az önce Bel'Veth redimizi aldı.
Toteme yürüyor. Yürüyor. BH.
Şu pink ward'u vermeyelim mi?
Azir yok. Azir SS.
Bota kapatabilirler ya. Kırıyorum ben bunu. Gördü seni.
Ananı.
Bait koyuyorum ben. Bunu
Osman çık çık, Azir burada çık.
Bozuk çar ya. Vallahi bozuk çar.
Agresif oynamam abi tapta.
Tamam.
Pantheon ultisi var mıdır?
Azir bize gelecek büyük ihtimal Osman. Az önce sana attı ama.
Azir SS. Azir SS.
Bence girme girme, Azir buralara gelecek.
Bence de.
Arkandayım şu an.
Dalayım.
Girsin bir adam girsin. Adam girsin bekle.
Burada.
Tamam.
Tamam.
Bir daha çeksene onu.
Şu an gir.
Oo, iyi güzel.
O ultiyi erkenden atman lazım ama.
Ya bu ne? Oh. Buraya var mı bir cover?
Aslında var ya burası bomboşmuş ha.
Tapa yürüyebiliriz, adama yürüyebiliriz.
Ama Garen'in 400 gold'u var ya.
Aha.
Geldim geldim geldim.
Aha Feridun geldi.
Geliyorum.
Güzel.
Azir yok ama TP'si
Dal.
Burada.
Oyna oyna.
vardır büyük ihtimal.
Öldü o da.
Güzel.
Buna da da.
Garen var, dikkat. Şura Garen. Ha oradaymış, tamam güzel.
Slow attım, slow attım, slow attım. Altına D'ye bıraktım.
Garen'deyim.
Ben öldüm, ben öldüm. Garen'i
Geliyorum Garen'e.
Sıkıntı yok. Bunu keseceğiz.
kesebiliyorsanız çok iyi.
Bunu keseceğiz. Ölü bu, ölü bu, ölü bu.
Shutdown'u var. Tamam Baron
Oh
Çok iyi, Baron aldık.
Baron.
bende bile.
Şunu bir gelin patlayalım şunu.
Tamam. Baron, baron direkt ejder sonra. Patla patla. Ejderi de almamız gerekiyor. Soğuk var.
Mami zevke geldik ya bize.
Ejdere koş ejdere. Kaçar o ya.
Zeynep buraya bakman lazım ha.
Beni çıkart buradan, beni çıkart buradan.
Oğlum kuleyi alacak, kuleyi alacağız, kuleyi alacağız. Mama abi.
Efendim.
Ölmezsin inşallah.
Buradan ölmemen lazım.
Tamam.
Seni keser ha o.
Fight atma buna farm. Farma Q falan at ya.
Aa, Pantheon ultisi yersin.
Base atacağım kanka ben bu arada. Ben de geliyorum ha Zeynel.
Gelsene Osman, biz gitmeyelim buradan.
Aa kesmişsiniz lan, helal.
İki kişi oynayabilir misin onlara?
Yok şey Bel'Veth de varmış. Doğru, 3 kişiler.
3 3 3. Yürü, ben adamı zonlarım istiyorsan.
Oradan oynamayın kanka, ben de yokum.
TP'm var, TP'm var.
Yok çıkıyoruz çıkıyoruz. Şuraya bir baksak.
Buraya koruyorum.
Ne?
TP'm var.
Ona oynayabilirsiniz Garen'e. Gelirim. Aa dikkat et. Yavaş oynasanız da geliyorum.
Tamam kaçırdı tüyü.
Şu Bel'Veth'i kesmeyi çalışacağım ben.
Nereye gitti oğlum Zaya? Bak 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 tek başına bu.
Buraya aha. Tek değil. Var mı buraya bakan?
Bakıyoruz bakıyoruz. Ben bakıyorum.
Bakın adamları tutmaya çalışıyorum. Şey attı.
Tutsana kanka adamları bir.
Ultisini alacağım. Ulti atacak büyük ihtimalle. Atmadı. Ulti atmadı geri zekalı.
Atmadı.
Yok mu?
Ward, ward, ward lazım, ward.
Yok gerek yok ama abi.
Öldü öldü.
Anası.
Tuttum onu. Tutamadım.
Oğlum kule bana 600 600 vuruyor. Çık çık. Bu ne amına?
<laughs>
Tanklayacağım. Tamam tamam.
Kuleyi al kuleyi al kuleyi al.
Kanka 600 ne lan?
Bak ben de buradan alacağım ha, alo.
Tamam yer yer. Mid push'u lazım bir de.
Ben buradan gidemem ya. Osman geç sen.
Azir'in ultisi var.
Ben middeyim bu arada ben.
Bel'Veth yok. Pantheon olabilir bir tek burada.
Bel'Veth botta.
İyi vuruyor ha kardeşim bana.
Totem var.
Şey diyeceğim. Ben bir base alayım. Baron'a item almam lazım.
Olur olur.
Fightlamasanıza.
Base atalım.
Infinity bitmedi ya.
Buraya oynamamız lazım.
Ward'ları kesmen lazım.
Kontrole vuruyorum. Kontrole vuruyorum. Bekle.
Oynayalım Pantheon.
Geliyor.
Kanka bekle bekle. Geliyor adam. Pantheon'a Pantheon'a. Pantheon Pantheon. Pantheon.
Bak bu bende.
AD geliyorum. Flash'ın var mı?
Ben de geldim.
Tamam.
Devam.
Ah tutmadı.
Var mı?
Feridun'um dikkat et.
Base
Var
Geldim buraya.
mi?
var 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 var.
Hadi ama artık.
Azir ulti attım. Azir ulti attım. Azir bak, Azir bak, Azir bak.
Ay, Azir Azir.
Nice.
Erişim ultiyi
Ay.
Tamam.
bıraktım.
Ben
Hop öleceğim. Aa baron bara vurdu öldüm.
bak direk'e gelin.
Ejder
Ejder
Ulan Asol.
ejder.
gidecek. Ejder
Ulan Asol.
Ejder.
gidecek. Ejder gidecek. Ejder'i alalım, baronu da alırız.
Aynen.
Bak şu Bel'Veth'i sıkıştır. Bel'Veth'i sıkıştır.
Kanka sıkıntı gelmez.
Geldim geldim.
Ölürüm ben.
Tamam kes onu. Ben saldım onu. Ejder'e gideceğim
Tamam
Flash attı.
ben.
tamam, ejdere ben gidiyorum.
Ejder sal sal.
Aman aman Feridun. Siktir et.
Sal sal. Ejder'i alalım.
Allah'ından mısın?
Keşke baron alabilseydik yani.
Garen üstüme sıçra attı. Ultisi yok, şey sıçra tutuştur yok.
Güzel.
Barona gelebilirim direkt.
Gördü bizi.
Beyler ölmeyin. Ben bir şey deneyeceğim.
Sana yakınım lan Feridun.
Osman çıkmamız lazım Osman.
Aha.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Keserseniz çok iyi.
Öldü.
Çok iyisiniz be.
Tamam.
Helal. Geliyoruz şu mide.
Kaçın Garen geliyor.
Oyna oyna.
Biz de varız, biz de varız. Oyna burayı.
Azir'e ultiyi atabilirim. Yürüyorum.
Beyler oynayalım. Azir Azir.
Xayah var, Xayah var.
Beyler.
Xayah ultiledim.
Azir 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 Azir.
Ölmeyeyim lan. Ölmedim. Çıktım ben. Çıktım çıktım. Canım sıfır. Canım sıfır.
Lan çıkma.
Bu çocuğu Azir.
Benim can sıfır.
Zonya'nı
Aga oynardık ya.
Sal sal.
Bizim canlar full.
Benim can sıfır.
Xayah ultisi gitti Xayah'ın.
Ben çıktım dedim ya.
Bak şuraya gidin bence. Bel'Veth buraya gelir. Aa wardlanmış.
Ama adamlar gelecek.
Giriş var. Geri geri.
Ha.
Osman patlatsana şunu. Peki başlasak mesela Xayah 15 saniye çünkü.
Ben geliyorum direkt. Olur olur. <chuckles> 50-50 yapmamamız.
Siz bilirsiniz.
Sıkıntı ya.
50-50 yapmamamız lazım.
Azir var.
Tamam oyna oyna. Ne yok. Oyna da. Ama gelirlerse savaşacağız yani.
Ben bir can almam gerekiyor. Tam bu.
Baron'u bırakmayayım ben direkt vurayım alalım Baron'u.
Ben Bel'Veth'e ulti atmaya çalışacağım.
Ha Bel'Veth
Gelmiyor.
Bel'Veth bitti.
burada lan.
Bel'Veth
Bel'Veth
Aa Bel'Veth
bitti.
geldi.
yok oğlum al Baron'u.
Saldı adam bana.
Gerizekalı niye mi de geldi lan?
Devam.
Oynarım kanka. Kes onu mu abi? Kesemiyor musun?
Ya bir sus lan.
<laughs> Kes onu baba abi.
Kesemiyor mu diyor.
Şunu alayım mı?
Bir dur ama. <laughs>
Azir botta, ben de bottayım beyler. TP'm var.
Tamam tamam midden devam. Dive buraya.
Ben tutarım Azir'i.
Tamam sen ölmemen lazım.
Buraya gelir misiniz? Alo.
Ben base atayım mı?
Mavi orada baron.
Ölmedi Asol ölmedi tamam.
Baron buff'ı ver
Alamam ki ben.
Ben base'e geliyorum.
sadece.
Oğlum adam çok vurdu lan.
Geldim, keselim onu. Hemen reset al gel.
Abi nasıl verdiniz onu ya?
Bakayım.
Bel'Veth bende.
Oyna kanka oyna.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ananı.
Azir'i tutarsan keseriz de nasıl tutacağım ki?
Çok
Ben
Nati niye
geçmezler herhalde.
itiyorum burayı. Alo.
Geliyorum Azir'e. Jhin dikkat et kanka. Azir'e geliyorum.
Çıkacağım çıkacağım.
Ya geçecek. Tünele git, tünele git. Tünele git.
Tamam.
Garen Baba burada.
Aa.
Tek mi atıyorsun? Güzel.
Yapma be.
Ben bir sakso çıktım mı tamam o iş.
Buralarda adam var ha dikkat.
Red'i adamlar mı aldı?
Red'i adamlar almış.
Azir tapta.
Azir'e kapatalım. Azir'e kapatalım. Go Azir. Ananı ward var. Gidiyorum ben.
Yakınım sana.
Oyna oyna buraya oyna.
Burada, burada.
Pantheon burada ama
Tamam.
Geldim geldim.
problem değil.
Eksikler.
Ward var mı? Ward.
Az şeyim var.
Ward var mı?
Koruyucum var.
Ward yok mu lan? Aa, birinin bir şeyini attım ama neyini attım bilmiyorum.
Tamam. Beyler dikkat edelim.
Flash attı. Bu bana flash attı. Xayah'ın flash'ı yok.
Ya bunun Zhonya'sı mı var cidden?
Oo.
Xayah buradalarda.
Abi.
No flash Xayah.
Çık abi çık. Çık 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 çık. Çıkabiliyorsan çık.
Aa, bir tane tutsa var ya.
Oy. İyi, iyi vuruyorsun.
Xayah'ın flash'ı yok. Flash, bana flash attı geri zekalı. Fight atarsak flash olmayacak.
Ya bir şey diyeceğim. 2 dakika 50 saniye fight yapmayalım ya.
Hadi siktir git.
Benim Rabadon bitecek.
Şu ejder verdiğimiz ejder çok önemli değil bu arada ya.
Bence çok güçlü ya.
Bot farmı salsana lan.
Şu Sakso bitse bana var ya çok güçlü olacağım da.
Ha sen mi aldın? Tamam sen al.
Tamam. Geri.
Ne yaptı bu?
Sattı sattı, Pantheon öldü.
Geldim ben de geldim. Devam.
Azir ulti bıraktım. Azir ulti bıraktım.
Azir'e ben de devamladım.
Pantheon bana geliyor burada.
Tuttum. Xayah'ı tutamadım. Ultisi yok.
Ama
Kalkan attım
Bak iki kişi bende
bunu kessene.
size.
hala.
Azir'i kes ne olur.
Of.
Xayah'ın ultisi yok. Xayah'ın ultisi yok. Xayah'ın ultisi yok.
Tamam güzel.
Kontrol.
Bel'Veth, Bel'Veth.
Gel gel gel, devam et.
Oynayalım buraya.
Tükür tükür Zeynel'im tükür.
Tuttum tuttum tuttum.
Gidiyorum ama abi.
Şuna vurabilir miyiz? Amını sikeyim ya.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Ben midden itiyorum ya.
Ejder baron aldık ya.
Bitirirsiniz lan oyunu.
Baron mu?
Bence oyun 20 saniye bu.
50 saniyeleri var kanka bunların.
Wave'i temizleyecek ama.
Evet. Dur ben onu kovalıyorum.
Tamam çökün adama.
Girdim girdim buna girdim.
Oyun bitmeyecek. Oyun bitmeyecek. Wave'i temizledi.
Şimdi ben de senleyim. Nautilus tanklaman lazım yoksa ben öleceğim.
Geliyorum geliyorum.
Ben öleceğim.
Geliyorum.
O botu itecek ya o uç. Aynen.
Bot inme almaya gidiyor da baron alırız.
Base atayım mı?
Base at. Yone yone.
Baron al, baron al, baron. Ondan sonra base at.
Baron al öyle base at.
Şu bir bitmedi ya.
Alamaz zaten.
Şunları da alayım gelecek herhalde.
Mid'in şeyini alalım mı?
Adam ya kimse yokken göstermek istemiyorum. Pantheon kafama
Ben
Çok
ulti atacak çünkü.
bota gideceğim.
az kaldı.
Ben botu pushlayacağım.
Ormanda pusabiliriz aslında.
Siz buralarda bekleyebilirsiniz. Zeynel'in tepisi var mı? Yok.
Bak çok sıkıntı yerdesiniz, haberiniz olsun.
Yok yok değiliz değiliz.
DP'm de yok benim.
Dur ben şöyle biraz geri durayım.
Dene sen mid'i it bakalım.
Bak ben buradan itiyorum. Belki adam gelir oradan.
O midde bana
Mid'i kapatalım mı? Flankleyelim mi?
İsterseniz bir oynayalım.
Ben bottan devam edeceğim.
Ama bu kuleyi alsın. Yavaş oynayalım.
Bence base atın. Base atın. Ya da dur dönmediler dönmediler dur dönmediler.
Bence de karşılayalım adam.
Ben de.
Osman çıkmamız lazım, kötü yerdeyiz. Viego ile oynayalım.
Nerede bu ibneler la?
Bence de.
Bak burada bekleyebiliriz ya bir yerde.
Buralarda olabilirler.
Burada falanlalar ya.
Şuralarda, ormandalar büyük ihtimalle.
Evet evet. Burada durursak bilmiyorlar ha.
Benim
Yok, görüşleri
Ben de burada bekleyeceğim.
TP'm var.
yok burada. Kontrol atayım yine.
Aa.
Aha.
Aa.
Aha zarar yok. Biri geldi
Tamam.
Bunu oynasa yakalayamayız ki gel.
anda keseriz.
Yakalayalım Zeynel. Bakıyor musun?
Yakalayamayız.
Tamam abi kabarırım ben ama.
Yakalayamayız. Adam kaçar. Adam kaçar, bekleyelim. Aha.
Dur oğlum. O
Yürüyelim yürüyelim.
Kabardım kabardım.
Çok aha flash'ı yok.
Var mı ulti?
Bu ne oğlum?
Aha.
yedi lan aslında.
Tamam canı yok. Kademe oynayabiliriz.
Aynen.
Kadim derken o base atmak zorunda ya.
Ben E attım. E F2'ni attım. Kadimi alalım. Adam base'den gelene kadar.
Şu mid farm, mid farm, mid farm.
Aynen mid farm al. Sonra kadim.
Buradalar, buradalar. Görüşü yok.
Girme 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 girme.
W'm var. Çektiğin anda tutarım elini.
Kadimi al direkt. Erit erit kadimi.
Bence de.
Abi kadim al düz yürü son istediğiniz kadar.
Bak Bel'Veth'leri yok, oynayamazlar. Pantheon ulti atabilir <laughs> ama.
Atsın atsın onu indiririz. Direkt vur. Ben zonlamaya çalışacağım adamları. Xayah sağda. Tuttum Xayah'ı. Ultisi yok. Attım ultimi. Öldü mü?
Ananı sikeyim.
Aa!
Nasıl çaldı
Değil mi?
Kanka Pantheon nasıl çaldı?
lan?
Enti enti enti.
Bu ne yapıyor?
Yapma be.
Ananı avradını ya. Emin değilim.
Çok kötü oldu ya. Şu an fightlarlarsa kazanırlar.
Şu an fight atmayacağız. Bekleyeceğiz. Kule koruyacağız.
Şey iki tane adamları yok bu arada. Kadim o kadar güçlü değil. 3v5 kafasını alır bunlar. Onu size söyleyeyim.
Öyle.
Gelecekler ama.
O kadar da götleri kalkmasın.
Gelecekler ya dayı.
Doğru bu arada.
2 dakikaya 2 dakika risk atmaya değmez bence.
Ha yok yani adamlar isterse dalın yani.
Engage atayım.
3 kişiler ya. Şu an dalmayın da.
Şu an hepsi doğdu.
Tamam şu anda oynamayalım.
<laughs> Şu an geçti yani.
Tamam şu an bir
Baksana çeyrek candan bana tek atacak neredeyse.
tamam kanka şu an base'e.
Tamam iyi iyi.
Alacakları başka bir şey yok. Kadimlere dümdüz bitecek.
Biri kadimi takip etsin ona göre fightlayalım ya.
Garen'de Xayah'ta yok.
Farmlar tutarız.
O iyi. Yani şeyi öldürürseniz bitiyor.
Azir bana sıçra denerse sıkıntı işte o.
Şu adam.
Farmlar tutarız direkt. Kule altına gelsene. Ben E atarım.
Aynen kule altına gel.
Farm iş yapamam.
Jhin de geriden ulti atsın abi.
Ha öyle yaparım ben ya, sıkıntı yok.
Tamam o zaman.
Gerek yok. Ben farm'a E attım mı tamam ya.
Bak Azir bir şey deneyebilir bak. Ona dikkat edin.
Evet denemek için bekliyor zaten.
Kadınları var ya.
Geriden ulti açsanız abi.
Yo yo gelemezler.
Yok abi gerek yok.
Ha tamam tamam.
Sakin.
Yok yok o farmları şey yapamazlar.
Tamam tamam iyi iyidir.
Gerek yoktu be.
Var var atsın ya.
Tamam girmeyeceğiz.
Yok at girmeyecek.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bir daha AM gelecek ya.
Tuttum lan.
Yok.
<laughs>
Yok kanka girmeyeceğiz.
Ama
TP atayım mı topa?
kaç saniye bu kadim ya.
Yok hayır hayır.
Yok deneme, aksiyon deneme.
Bekleyeceğiz. Adamların alabileceği bir şey yok. Bir dakika sonra
Aynen eksik olduğumuza kaybederiz oyunu.
ne iş çıkıyor?
Bak kadimleri bitti mi?
Oynayın.
Kadimleri bitti.
Yok Pantheon'da yoktu zaten.
O Pantheon'da yok mu yine?
Aynen.
Yoktu Pantheon'da.
Wardları da yokmuş.
Görüş alın buralara. Baron'un tarafına.
Bekleyebiliriz şurada.
Evet, görüş olacağım.
Tarayıcı var mı bir yerde? Azir yok.
Hı.
Var tarayıcım. Açtım.
Mid push alalım.
Yok.
Şuraya var mı tarayıcı?
Şeyleri bitti bu arada. Şeyleri, terimleri.
Aha aha, tut tut tut.
Aha aha.
Aa!
Tamam öldü bu. Çok
Çok iyi.
Güzel.
güzel.
Bir inhib alalım.
Bence düz yürü inhi al.
Kadimleri hala var.
Düz yürü inhi al.
İki inhib, iki inhib sonra Nash.
Flash atabilirim ha ev.
Yok.
Yok yok. Nash
Gerek yok,
Top inhib al.
alacağız.
gerek yok.
Şunu al çıkalım ya.
Oğlum çok fena gaza geldim.
Baron alalım.
Sakin ya. Şey yaparız şimdi. Baron olunca biter oyun.
Gel Baron'a. Ama Pantheon TP ile gelecek. Ha?
Bota TP geldi.
Bota, tamam base atsın birisi.
Kim attı? Ben atacağım ben.
TP'si olan meşlesin TP'si olan onu.
Bende şey de var. Sakso da var. O beni kesemez.
Gel Osman.
İnşallah.
Benim 4 senin çarptan fazla vuruyor ya. Beklesem mi?
Pantheon ölü ölü zaten bir şey olmaz.
Tamam. Mavi ölebilir mi?
Ben base'e koşuyorum.
Flash'ı, ultisi, Zhonya'sı hiçbir şey yok.
Helal mavi. Kestik onu.
Geldim. Azir'e geliyorum.
Dikkat Jhin
Hiçbir şey yok.
Helal eline sağlık.
kanka ölebilirsin.
Zeyha var mı? Zeyha var mı?
Asla.
Az kalsın satıyordum oyunu.
Güzel.
Flash attı.
Oyna oyna kanka.
Flash. Flash yok. Flash yok.
Tamam. Mid'den bitir. All mid.
Flash ghost. Flash ghost.
Azirleri yok direkt biter.
Aha aha.
Oyna oyna kanka.
Attın ya.
Bekle flash atacağım.
At gitsin.
Tamam.
Ha, tamam.
Mid'den herkes mid'den gelsin.
Ultisi yok.
Mid'den yürü abi sakince.
Hiçbir şey yok. Zeyha'nın hiçbir şey yok.
Bak Azir zaten 50 saniye. Hiçbir şekilde bir şey yapamazlar. Direkt dive'leyebiliriz.
Zeynel mid'den bir tane daha mı içsen? Şey top
Yok.
Yo yo gelsin gelsin.
bottan.
TP'leri
Gelsin Zeynel
Tamam hadi.
yok zaten.
gelsin. Zayan ultisi falan da yok. Baron'la bitiririz direkt.
Aynen.
Ben kuleye vuracağım. Pantheon'dan beni koruyun, tamam.
Aynen. Tamam.
Ulti atıyor.
Pantheon'u kesebiliriz.
Tuttum Pantheon'u.
Var mı Pantheon'a?
Pantheon öldü. Garen'e Ignite bıraktım. Zaya tuttum. Helal elinize sağlık.
Oğlum bala göte tutturdum ha ultiyi. <laughs> Gördün mü? Ben Garen'e attım ultiyi.
Gördüm ya.
Gel gel bunu sikelim Zeynel. Bekleyin beyler, bitirmeyin.
Kanka attım altına. Bitsin bitsin amına koyayım.
Bu ne lan?
Helal beyler, elinize sağlık.
Adam ne vuruyor ha? Gel oğlum.
Oh, 20 kill alabildim ya. Elinize sağlık ya, güzel oyundu.
Güzeldi.
Efsane maçtı bu arada ya. İyi sardı yani.
Harbi ha.